Ee, ya it i sa ya arigato.
Ne oluyor lan?
Okay.
Yo yo üzülmeyeceğim abi. Gezi dolandırıyorlar.
Oğlum Ghost deseni olan var mı arkadaşlar?
Var. At bana, atayım sana. Al kanka.
Hayda reis. Bu nasıl desen lan?
Kardeşim, kardeşimsin sus kanka. B B B B B B B. Rush B, rush B, rush B bro, rush B.
Suka suka.
Kabiliyet. What the fuck? O geri kaç kanka, pikleme pikleme. Götünden.
Lan kamera lan mobese.
Atla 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 kanka atla.
Seç seç.
Atla.
Sikeyim kanka ya.
Bekle bekle bekle.
Kanka göstersene.
Oğlum. Sessiz olun lan.
Gösteriyorum, adam atmadı, ben de gittim pitledim öldüm.
Ay.
yirmi beş yedi.
Last player standing.
Kanka Benden de otuz yedi canı bir kanka.
Benim okuduğum mektebin amına koy.
Ya.
Canı birdi ya.
Ah ulan be. Konuşun bakayım kızçeler.
Akasya Durağı mı izliyorsun sen?
Taksi yolla.
Kanka. Sage heal vermiyor kanka. Heal heal.
Oğlum adam kuruyor lan. Ya.
Vurdum.
Dur, dur.
Vurdum ama geri kaçtım kanka.
Bu ne oğlum yine ya?
Ben dolanıyorum beyler. Ben buradan ne yapacağım?
Saat katanla ne bileyim yani kanka.
Kardeşim ne yapayım? Kardeşim helikopter. Oğlum bu adamın niye adı yok bende?
Kanka
Sage kanka mikrofonun yok mu Sage?
Var kanka.
Oy. Sesini yerim senin.
iki yüz elli gram ben gayim.
İkizinle aynı ses tonunuz var galiba. Birileri konuşuyor ama.
Biri başka.
Biri evlatlık, diğeri bir sonra ikizle yutturuyor sanki.
Dur bak bak oku seyret. Sus. Bak izle. üç bin I Q. Ay ananı ya.
Çift gelsin.
Mit mit mit.
Bu çocuğu beni vurdu ya.
Oy. Sage dur, Sage drone geliyor, çarpacak sana.
Ope ne yapıyorsun?
I know exactly
Kanka aim'im dönmedi.
Bak bak fake'i verdim. Şimdi base'den döneceğim, izle.
Welcome to my world.
Easy.
Anime ya. Sova ulti at bakayım içine kanka, belki yaşar bir ama.
Spike planted.
Scanning ahead.
Last player
Ananı gelmiş kanka. Kanka ne yapıyorsun ya?
Oğlum bizim Phoenix'i rakip oyuncu sandım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Değil zaten ya.
Oğlum sesin duyar duymaz. Ya. Oğlum istesene.
Atsana.
Bir daha iste.
Bir daha iste.
Bir daha iste.
İsteyemiyorum kanka.
Kanka on altı kere üst üste mi istedin ama nasıl isteyemiyorsun ya?
Herkesten işte üç dört tane bir iki üç dört tane.
Kanka iki tane istemen lazım.
E tamam benim de param yok ama.
Abi.
Kanka gel atayım.
Ananı avradını, bu nasıl ok?
Attığın okuz kanka.
Beyler pikleme kanka şu midden.
Oğlum.
Amına.
B galiba.
B B.
Ya bu Sage'i çok sevdim ben ya. Sage adam mısın sen? Sage. Lan hile lan.
Spike planted.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum.
yüz yirmi şey sayfa.
One enemy remaining.
Flash var, flash. Hey, reis.
Canı bir üç vurdu. Helal. Oğlum Niye bugün böyle H S gitmeyince ağlıyor.
Çöz hadi, çöz, çöz, çöz. Oğlum. üç üç vurmuşum. Daha ne vurayım? Sizi taşıyorum ya. Oğlum bunların sesi aynı lan.
Kanka var ya şundan çok sinir oluyorum ya. Neyi bekliyordun amına koyayım harbi ya.
Mid mid mid.
Evet,
Kanka ikisiniz de sesiniz nasıl aynı?
Tamam kanka şunu trolleme artık harbi söveceğim.
Mid arkası. B'de kal Jet. Ay A'da.
Enemy spotted mid.
Ya nereye gideceğimi şaşırdım. <laughs> Lan A, A girdi, A A. A girdi.
Multiple enemies A.
Senin Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım o burnun.
Lan solda adam.
Yeter aga ya. Pikleyip pikleyip ölüyorsunuz aga ya.
Aga niye sinirleniyorsun ki?
Hayır kanka, adam Sage midden pikleyip pikleyip ölüyor. Başka bir vasfı yok.
Agalar siz şimdi ikisiniz ya karşı karşıya.
Kanka bir sesini keser misin? Harbi söveceğim en son banlayacağım seni.
Tamam ben artık adam vurmaya başlayayım ya.
Last round before the switch.
We cannot keep our goods after this. Spend all.
Yer değişeceğiz değil mi?
Oh.
Sage. Sage.
Efendim.
Kapayacağım burayı.
Wall raised.
Sova'dan müthiş oklar.
Ayrıca niye bu kadar çok geliyor?
Burada ışınlanma şeyi var.
Görünüm bilmiyorum. Aa aa aa.
A'da bir kişi var kanka, hemen A'ya dönmeyelim.
B galiba.
Lan mid mid mid.
Out of charges.
Burada oğlum adam.
Söylemiyorsun ki kanka.
Kanka mid dedim ya.
Sesin gelmiyor bile kanka.
Takıma konuştum.
Geliyor amına koyayım, ben
Spike planted.
Ben duymadım kanka. Çatışırken söyledi herhalde.
Sova kanka ultim var, görüş okum var, her şeyim var ya. Görüş okun yok.
Take flight.
Last player standing.
İnsene lan artık.
Olmayacak ki.
I am the hunter.
Abi.
Güzel kanka, ikiye dokuz, üçe dokuz gibi.
Daha ne yapayım oğlum? üçe dokuz gideceğim tabii.
Kanka
Dalga geçme harbi söveceğim bak.